Bugün bu poşetin içinden Tefal E47 HBS Blender çıkıyor. Çırpıcı kısmına hızlı bir şekilde baktım. Sağlam gibi gözüküyor. Daha önce müdahaleler olmuş. Burada etiketleri bırakmışlar. Sağında solunda bilinçsizce çizikler var. Motor ucundaki kavrama yeri bozulmuş durumda. Bunu çektim aldım. Bunun için kargı burun yeterli oluyor. Aynı ölçülerde hemen yerine yenisini takıyorum. Önce kavramayı motor miline inceden oturtuyorum. Daha sonra da karga burunla itleyerek iyice mile yerleşmesini sağlıyorum. Üstten hemen bir deneyelim mi? Gördüğünüz gibi çalışıyor. Çırpıcıyı takıp deneyelim. Çırpıcı da dönüyor. Biraz sesler var. Tabii ki bunu böyle bırakmayacağım. Motorun içini kontrol edeceğim. Herhangi bir sıkıntı var mı bakalım. Üstteki kapağı kastırarak çıkarttık. Yukarıda bir tane vida var. Bu vidayı da söküyoruz. Kapağı aldık. Çok fazla detaya girmeden bakacağım. İlk görünüşte parçalar gayet yeterli ve sağlıklı gözüküyor. Tüpsüz kapasitörlerde falan herhangi bir şişme yok. Buraları da kabaca kontrol ettikten sonra bunu artık toparlıyorum. Normalde sadece kavramayı değiştirip teslim ederler. Biz tekrardan detaylı olarak inceleme yapıyoruz. Bu kavrama daha çok bıçağın körlenmesinden dolayı kesmiyor ve bozuyor. Kardeşim buralarda da bu etiketleri bir zahmet bırakmayın. Ben bu tarz şeyleri hiç sevmem. Çırpıcının şanzıman kısmını da kontrol etmek istiyorum. Dişilerde herhangi bir sorun var mı? Daha sonra tekrardan kavramayı bozması. Gördüğünüz gibi buradaki dişiler de iyi durumda. Hayırlı olsun.